Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız cihazımız gerçekten her yerde sık sık görebileceğimiz bir cihaz değil. Gitar çalan arkadaşlar, işte bağlama, saz vesaire bu tarz akort edilmesi gereken cihazları kullanan arkadaşlarımız bu cihazı, bu aleti daha önceden kesinlikle görmüştür, duymuştur veyahut kullanmıştır diyeyim. Musedo markalı bir gitar akort cihazımız bulunuyor. Sadece gitar için değil, diğer söylediğim bağlama işte vesaire saz gibi cihazların akortunun edilmesinde yarıyor. İnternette tuner diye de geçiyor zaten. Şu şekilde mandallı bir yapıya sahip T23 modeli. Şu şekilde arkasındaki bilgileri size göstereyim. Öyle zaten aman aman bir şeyler yazmıyor. Burayı da göstereyim. Şu şekilde hemen kutusunu açalım. Ben daha önceden gitar çalarken akort için kullanıyordum. Çünkü gitar çalan arkadaşlarımız biliyordur. Gitarı kulaktan akort etmek gerçekten zordur. Eskiden öyle bilgisayarda veya şeyde falan çok yaygın programlar yoktu. Akort etmek için telefondaki uygulamalar falan çok yaygın değildi. Bu şekilde aletler çok daha faydalı oluyordu. Bunun içinde pili çıkıyor. Ben pilini zaten içerisine takmıştım. Şu şekilde bir kullanım kılavuzumuz bulunuyor. Şunu böyle kenara alıp şu şekilde göstereyim. Şu şekilde. Buradaki çubuklar yardımıyla zaten açtığımızda görürüz. Şu şekilde yine bize tarif ediyor. Burada yazılar Çince malumunuz ama yapacak bir şey yok. Zaten internette kullanımı gayet net bir şekilde anlatan videolar var. Biz hemen yani gitar çalarken gitar akort anında kullanılan videoları da izleyip detaylıca öğrenebilirsiniz. Hemen bunu da kenara alıyorum şu şekilde. Şöylece gördüğünüz üzere şu şekilde mandallı bir yapıya sahip. Bunu isterseniz gitarınızın bir köşesine sabitleyip mandal yardımıyla o şekilde de yapabiliyorsunuz. Veyahut da işte gitar elinizdeyken bir masa olur, sandalye olur, onun kenarına da sabitleyip kullanabilirsiniz. Şu şekilde oynar bir başlığa sahip. 360 derece her tarafa dönebiliyor. Onun haricinde burada bir adet pil girişi bulunuyor. Burada işte open, close vesaire sağa veya sola çevirin. Bu şekilde çevirip açabiliyorsunuz. Diğer tarafa çevirdiğinizde de kapatıyorsunuz. Tornavida yardımıyla bu ortadaki alandan da açabilirsiniz ama şuradaki iki klipsten de açabiliyorsunuz. Şu şekilde. Şu an açtım ama düşmüyor maalesef.
20-32 kodlu bir pil kullanıyor. Genelde bu araba kumandalarında falan kullanılan pillerden oluyor veya işte dijital tartılar oluyor. Onlarda kullanılan pillerden oluyor. 20-32 kodlu pili bulduğunuzda kesinlikle uyum sağlayacaktır. Şu şekilde hemen kapatıyorum. Bu çıt sesini duyduğunuzda kapanmış oluyor. Buradaki küçük bölüm buradaki yuvaya oturduğunda tam olarak sabitlenmiş oluyor. Söylediğim gibi bu şekilde mandallı özelliğini kullanabilirsiniz. Burada zaten mikrofonu bulunuyor. Bizim gitarımızın veyahut da işte sazımızın akordunu yapması için sesi oradan alıyor diyeyim. Burada gördüğünüz gibi açma düğmesi bulunuyor. İşte off'ta duruyor şu an, klip veya mikrofon moduna getirebiliyoruz. Şu an klip modunda sesleri almaya hazır. Buradan işte flat modundan ayar yapıyorsunuz. Mesela mikrofon moduna geçiyorsunuz. Buradan söylediğim gibi ses. Şu an mesela bizim sesimizi alıyor. Gördüğünüz gibi kendine göre bir akort yapıyor. Mesela C dedi bize. Şu şekilde buradan buradaki yeri ayarlayıp artırabiliyorsunuz. Kendi gitarınızın akorduna göre buradan item değiştirebiliyorsunuz. Diğer şekilde yine klip moduna getirebiliyorsunuz. Klip modunda yine kendisi dinleyip akordunu yapıyor. Musedo T23 modelli akort aletimiz. Çalışma mantığını gitar üzerinde daha da net anlayabilirsiniz. Şu şekilde kapatıyoruz. Gitarımızı alıyoruz. Gayet net bir şekilde zaten sesini içerisine alabiliyor. Aletimiz. Gitarın herhangi bir yerine sabitlersiniz. Mandal yardımıyla veya da gitarın yakınında bulunan bir sabit maddeye gitarınıza göre ayarladığınızda akortları bu aletin size verdiği direktifler doğrultusunda yaparsanız hiçbir sorun çıkmayacaktır. Gerçekten pratik bir alet. Ben hala da kullanırım. Telefonumda ve bilgisayarımda akort programlarım olmasına rağmen yanımda taşırım. Gitar çantamda sürekli bulunan bir aletimdir. Bugünlük bu kadardı tanıtımımız. Eğer beğendiyseniz, size bir faydası olduysa beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.